Yeniden merhaba değerli izleyenler. Umarım hepiniz iyisinizdir. beş Mayıs'ta yayınlanan Survivor All Star'da gerçekten hem üzücü hem de şok eden olaylar yaşadık. Önce Merve Aydın'ın sakatlanması, ardından başka başka olaylar arkadaşlar. Hemen geçeyim. E, bugünkü oyunda biliyorsunuz ki Merve Aydın çok ciddi bir sakatlık geçirdi arkadaşlar. Ve e, oyun sonrasında konseyde Acun Ilıcalı Merve Aydın'ın sakatlığının ciddi olduğunu ve yarışmaya devam edemeyeceğini açıkladı. Bizleri gerçekten çok üzdü bu haber. Umarım Merve Aydın sağlığına bir an önce kavuşur. Kendisine çok geçmiş olsun diyoruz. Tam bu haberin şokunu atlatmak üzereyken arkasından bir haber daha geldi arkadaşlar. Perviz yarışmaya devam edemiyor dedi Acun Ilıcalı. Merve Aydın'ın sakatlığına benzer bir durumdan dolayı Perviz'in de yarışmaya devam edemeyeceğini duyurdu. Yani arkadaşlar Perviz de diskalifiye oldu. Bir gecede iki tane kayıp yaşadı Survivor All Star iki bin yirmi iki. E, ikisine de çok geçmiş olsun diyorum. Ve arkadaşlar bugünkü dokunulmazlık oyununu bayrak yarışında Ünlüler takımı üç iki kazanmış oldu. E, Merve Aydın'ın ambulanstaki sözlerinden sonra Ünlüler takımının kazanmasını gerçekten istemiştim. E, iyi de oldu. Her iki takımı da mücadelelerinden dolayı kutluyorum. Gerçekten güzel bir yarışma oldu arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bitirmeden önce arkadaşlar bu hafta ve önümüzdeki hafta üçer dokunulmazlık olacak. Toplam altı yarışmacı potaya girecek ve ona göre bir eleme yapılacak. Acun Ilıcalı da son olarak bunu söyledi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.